Çınar TÜRKHAN sunar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Çınar TÜRKHAN. Arkadaşlar ben güzel bir içerikle daha karşınıza geldim bugün. Fakat ya şu anda devam eden kanalımda izlenme sayıları çok düştü ve bu beni çok üzdü. Ben de daha farklı içerikler çekeceğim. Hadi o zaman ilk videomuz olan yumurta deneyiyle başlayalım <laughs> diyor. Arkadaşlar şimdi bu deneyimi size anlatayım. Şimdi bizim amacımız burada yumurtanın dayanıklılığını arttırmak. Yumurta böyle yere atsanız ne olacak? Kırılacak. Ama biz bunu önlem olarak yumurtayı ben bir tane strafor köpüğün içine ve alüminyum folyonun içine yaptım. Ondan sonra pet şişenin içine koydum, bantladım. Üstüne strafor köpük koydum. Çöp poşeti falan yaptım. Geçelim. Şöyle yüksek bir yerden atmayı düşünüyorum. Çok yüksek yerden atmak istemiyorum. Şurada çim var ama çime atmayacağız. Biz beton atacağız. Bakın direkt şöyle atacağım. Şöylesini atacağım. Sonra da bir aşağı ineceğiz. Kontrol edeceğiz bakalım ne olmuş. Yumurtamız patlamış mı yoksa deneyde başarılı mı çıkmış. Hazır mısınız? 3'ten geriye sayacağım. Arkadaşlar 3'ten geriye sayıyorum. Hep birlikte atalım diye bunu yapacağım. 3. Dur, araba geçiyor. Çok heyecanlandım. İyice şurada betona denk getireceğim. 3, 2, 1. Bismillah. Hadi hemen inip bakalım. Hadi iniyoruz arkadaşlar. Yumurtamızı kontrol edeceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar ben çok şey attığım için araba film üstünden geçmesin hemen koşarak gidiyorum. Arkadaşlar yumurtamızın yanına geldik. Yumurtamız burada. Ve açalım bakalım. Hadi. Hadi üste çıkıp açalım bence. Hemen koşalım yine. Arkadaşlar şuradan attık gördüğünüz gibi. Hadi gelin açalım bakalım. Açıkçası çok kırılacağını tahmin etmiyorum. Hadi bakalım. Bayağı bir bantladım. Ben şimdi onun zayıf yerlerini bildiğim için, kendim de yaptığım için açıyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi strafor köpükleri açıyoruz. Dökülmeye başladılar. Açıkçası açarken de <laughs> kameramanımıza sıçradı. Açarken de nasıl bir düzenek yaptığımı daha yakından görmüş olacaksınız. Şuraya da birazcık strafor köpüğümü bantlamıştım. Nasıl bir şey yapmışım. Arkadaşlar şimdi açıyorum gördüğünüz gibi. Bu strafor köpükleri de burada bırakmayacağız. Bu poşetimizin içine doldurup çöplere atacağız. Şimdi güzel bir düzenek yaptığımı düşünüyorum. Çünkü böyle güzel, dediğim gibi böyle kaliteli bir şey yaptım, dayanıklı.
Siz aslında bu çok güzel bir deney. Aklınızda akıl da gerektiriyor. Ama bunu yapmadan önce bir kağıtta çizerek nasıl bir şey yapacağınızı kağıtta çizebilirsiniz. Sizin için daha mantıklı olur. Bu arada arkadaşlar hemen hemen her gün deney videoları, farklı videolar YouTube'a yüklenecek. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi biz bayağıdır açmaya çalışıyoruz ve bayağı bantladığım için açılmadı. Şimdi ben buna farklı bir şey yapıyorum. Çok daha yüksekten daha hızlı bir şekilde yere atacağım. Bakalım, çok da yüksekten değil, hemen hemen aynı yer ama bakalım, gelin bu sefer sonuç ne olacak. Bu sefer parkın tepesine çıkıyorum. Buradan aşağıya roketleyeceğim ve hemen hemen tüm düzeneklerini bitirdim şu an. Şöyle göstereyim. Hemen şuraya böyle atacağım. Hazır mısınız? Çok hızlı bir şekilde atmayı düşünüyorum. Gösterelim şuraya. 1, 2, 3. Hadi hemen gidip bakalım. Evet arkadaşlar, artık gördüğünüz gibi daha yeni alıyorum yani. Bunu açmaya uğraşacağım. Bakalım bu sefer kırılmış mı? Kırılmamışsa ben askeriyede kullanılacak bir zırh yapmışım yani. Bayağı zor. Oh. Şimdi açacağız. Açıldı arkadaşlar şu ana kadar. Yumurtamız şurada. Bir çek istiyorsan bizim fotoğrafımızı şöyle. Hadi bakalım. Yumurtamız burada. Hemen koşalım. Koşun. Yoruldum. Açıkçası ben şu kenarları da köpükle yapmıştım. Bunda bence büyük bir şey olmuştur ve çatlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bence ilk atışta çatlamadı. İlk atışta bence çatlamadı. Çünkü biz şunun bayağı tüm önlemlerini çıkardık. Sadece iki tane bantla dayandı. Ama açıkçası tam patlamamış. Şöyle göstereyim. Tam şuradan akıyor şu an. Akıyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Bakın bastırdıkça çıkıyor ama açıkçası bence ben çok güzel bir şey yapmışım. Hadi Oysa ki biz bununla daha yumurta <laughs> kıracaktık. Ama açıkçası ben dediğim gibi bu ilk atışta kırılması imkansız. Bir de ben bunu siz görmeden biraz daha hızlı da attım. Orada da çatlamış olabilir. Çünkü bastırınca da böyle kabuğu kırılmış. Şuraya bastırınca stres çarkı gibi bir şey var. Açıkçası burada patlamasa öyle güzel bir stres çarkı olabilirdi. Bakın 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 şuna bakın. Güzel orada açıkçası, şöyle yapalım. Aa, dökülmüyor. İçinden dökülmüyor. Bir de bu 2-3 katlı, neyse tamam. Sırada farklı bir şeyimiz var, deneyimiz. Sıra onu göstermede. Şöyle bir dakika. Bunu koyalım, bu dökülmesin. Hadi. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu da arkadaşımın yaptığı çok güzel bir düzenek. Şimdi size bir sorum var. Arkadaşlar bu bir paraşüt şeklinde olmuş. Biz bunu atınca %99 yavaş gidecek. Peki bu hangi kuvvetle alakalıdır? Bunu yorumlara bekliyorum. Bilenin yorumuna kalp atacağım, unutturmayın. Şimdi atacağım şuradan ama ben bunu nasıl atacağım? Çıkıp atacağız.
Neyse.
Çünkü bu anda güzel bir düzenek yapmış. Paraşüt şeklinde. Hangi kuvvetle alakalı yazın lütfen. Geliyor. Hayır. Çok rüzgar var. Bırakıyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten de gördünüz mü bilmiyorum ama gerçekten poşetin böyle açıldı, rüzgarı kesti yani. Ve bu yüzden de paraşütümüzü yavaşlattı. Şimdi size bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar normal jetlerde de biliyorsunuz jetlerin motoru çok güçlü. Jetler duramıyorsa, pist kısarsa ve benzeri şeylerde jetlerin arka motor tarafına da paraşüt gibi bir sistem takıyorlar. O da rüzgarı kesiyor ve jeti daha çabuk yavaşlatıyor. Hadi koşun hemen poşetimizi alalım. Arkadaşlar aldık poşetimizi. Şu gerçekten güzel paraşüt etkisi uyguladı. Hadi hemen çıkıp bunu da açalım. Bakalım patlamış mı? Şöyle çıkacağım bir dakika. Arkadaşlar burada bu güzel içerikle birlikte bugün güzel bir video daha yüklemeyi düşünüyorum. Bir deney videosu olacak bu da. Bir sürü şey olabilir. Ama şu anda benim düşündüğüm muzun DNA'sını çıkarmak. Çok iyi bir deney. Mikroskopla yapılıyor. Hadi. Bu arada arkadaşlar bunun arkadaşımın yaptığı düzenek aslında benimkine benzemiş ama o buraya ayrıyeten paraşüt eklemiş. Ve bu onun için çok faydalı oldu orada açıkçası. Çünkü nokta nokta kuvveti onun işine yaradı. Bakalım gidip bunu da açalım. Arkadaşlar oturduk ve bunu açacağız. Şöyle şuradan açmayı yırtacağım yani. Başka bir türlüsü yok. Ay benim minik yumurta aklımda. Bu arada üzüldü, patladı diye. Bak şöyle yapalım.
Tamam, biz hemen açıp videoya döneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an açtık, şu bantlarını açacağım. Bazen açıkçası bunun açımı benimkinden daha kolaydı. Çünkü ben bayağı bir bant örmüştüm. Ve biliyorsunuz polibandın açılması çok zor yapışınca. Of. Oh. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bayağı dökülüyor. O yüzden şunun içine ben de biriktiriyorum. Şu açılış yeri neredeydi? Ha, tamam. Dur bakalım, açalım artık. Oh. Oh. Bakayım bir patlamış mı? Yok, patlamamış gibi gözüküyor çünkü ben bir iz görmedim. Oo, hiç patlamamış, imkansız. Korkuyorum şu an elime dökülecek diye. Patlamışlar. Vay, patlamamış arkadaşlar. Çok güzel bir düzenek kurmuş. Şöyle yumurtayı tam çıkarıp göstereyim size de. Şimdi arkadaşlar yumurtamızı çıkardık. Sapa sağlam. Sapa sağlam bir şekilde bizlerin karşısına geldi yumurtamız ama sanki biraz şekli mi değişmiş, bana öyle geldi.
<laughs> İçinde dura dura küçülmüştür artık. Yorulmuştur.
Bakın çok güzel, yani içinde de akı hala duruyor. Elimden hissediyorum. Sapasağlam bir şekilde. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Öbür videomuzda sizleri bekliyoruz. Yorumlara bu kuvvet neyle alakalı yazmayı unutmayın. Bilene kalp atacağım. Görüşürüz.